Okula erken başlayan çocuklar öğrenmekten soğuyor. altmış altı, altmış yedi ve altmış sekiz aylık çocukların okula başlamasını kesinlikle bir öğretmen olarak onaylamıyorum. altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş bir aylık çocuklar için de aynı sınıfta özellikle iki bin on dokuz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayı doğumlu çocuklarla bir düşünün. Aynı sınıfta olacaklar. Aynı etkinliği yapmaya çalışacaklar. Okuma yazma sürecinde beraberler, dört yıl birlikteler. Hiç iki bin on dokuz yılı Ocak, Şubat, Mart aylarını daha çok düşünecek olursak o aydaki çocuklarla altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş bir aylık çocuklar hiçbir olabilir mi? Yaşıtlarının yapabildiğini, çabucak etkinliği bitirdiğini, daha kolay öğrendiğini gördükçe kendisinde özgüven eksikliği oluyor. Ben yapamıyorum düşüncesine kapıldığında çocuk sınıfı sevmiyor, öğretmenini istemiyor, okula gelmek istemiyor maalesef. E, ağlamalar başlıyor, veli tedirgin oluyor, ağlayan çocuğu her gün okula bırakarak aklı çocuğunda oluyor. Zorla okula gelen çocuk da öğrenmeye karşı, okula karşı bir isteksizlik başlıyor. Okula hazır olmayan çocuklarda bunu çok fazla görüyoruz. Ağlayarak okula gelince e, sınıf arkadaşları da bu ortamdan olumsuz etkilenmeye başlıyor. Uyum sağlayacaktır, zaman geçtikçe alışacaktır, yapabilecektir düşüncesi olabilir velilerimizde. Arkadaşları çok rahat ilerlerken sınıf arkadaşları daha iyi duruma gelecek. İlk aylarda ben boyayamıyorum, bitiremiyorum, herkes bitiriyor, ben bitiremiyorum, ben yapamıyorum gibi olumsuz düşünceler başlıyor. Kar topu etkisi gibi düşünürsek e, ve bu katlanarak büyük sorunlara yol açmaya başlıyor. Çocuk sadece boyama ya da ilk haftaların çizgi çalışmalarını yapmakta zorlanma değil, harf öğrenmeye geçtiğimizde de dolayısıyla okuma yazma sürecinde çok büyük zorluklar yaşıyor ve bu sorunun daha da büyüdüğünü görüyoruz. Ben zaten yapamıyorum, ben zaten yetişemiyorum, ben zaten kaybederim, ben zaten yapamam düşüncesinden sonra biz o çocukları kazanmakta çok zorluk çekiyoruz. Dolayısıyla ikinci sınıfa bu şekilde geçiyor. İkide de aynı şekilde konular zorlaşıyor. Haliyle birinci sınıfta zorlanan çocuk ikide daha çok zorlanmaya başlıyor. Üçte özellikle matematikte öğrenmede zorluk çektiklerini, anlayamadıklarını görüyoruz. Keşke bu çocuklar vaktinde başlasaydı diyoruz biz öğretmenler. Çocuklar gelişimlerini tamamlamalı. Çocuklar okula vaktinde başlamalı. Acelemiz yok. Neden erkenden başlatıyoruz? Niye da kendisinden aylarca büyük arkadaşlarıyla aynı sınıfta olmalarına göz yumuyoruz? Değerli veliler, çocuklarımız ilkokula hazır düzeye gelsinler, gelişimlerini tamamlasınlar, duygusal, sosyal yönden, psikolojik yönden hazır duruma gelsinler ve o şekilde çocukları başlatın. yetmiş iki aylıktan daha küçük çocuklarınızı okula başlatmak istiyorsanız bir kez daha düşünün derim.